Günaydın, günaydın sevgili dostlar, hoş geldiniz. Güzel bir hafta olsun hepimiz için. Güzel bir haftaya başlamış olalım. Umarım ki öyledir. Artık çok fazla umudumuz yok biliyorsunuz ama umudu yine de bir şekilde dik tutmaya çalışıyoruz. Ee, geçen hafta sonu Türkiye belki son dönemde yaşamadığı kadar büyük bir siyasi cinayetle sarsıldı. Diyarbakır Bora Başkanı Tahir Elçi öldürüldü. Öldürüldü diyoruz. Çünkü sadece öldürüldüğünü biliyoruz ama kimin öldürdüğünü şu dakika itibariyle bilmiyoruz. Olayın içinde o kadar anlamsız bir e, gelişim silsilesi var ki, birazdan konuşacağız zaten, e, neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Tahir Elçi sıradan bir insan değil. Diyarbakır Baro Başkanı olmak zaten, günaydın herkese, Diyarbakır Baro Başkanı olmak sıradan olmamayı gerektiriyor. Çünkü e, hukuk ihlallerinin bugüne kadar insan hakları alanında en fazla yaşandığı kentten bahsediyoruz. E, Diyarbakır daha önce faili meçhul cinayetlerle sıkça gündeme geldiği için o günden bugüne baro başkanları her zaman önemli insanlar oldu. Siyasette de önemli temsil makamlarına geldiler. Sezgin Tanrı Kulu bunlardan bir tanesi. Tahir Elçi de öyle. Genç bir hukuk adamı. E, geçen gün... Bir şekilde konuşurken aklıma geldi. Bir ortamda birlikte olduğumuzda hani bu görüşün ikimiz tarafından ortak şekilde dillendirilmediğini de konuşmuştuk. Ee, biliyorsunuz CNN Türk Ahmet Hakan'ın programında e, PKK bir terör örgütü değildir ifadesini kullandı. Ardından e, RTÜK tarafından 700 bin lira ceza verildi CNN Türkiye Bununla da kalmadı. E, soruşturmaya çağrıldı. Diyarbakır'dan alınıp İstanbul'a götürüldü Tahir e, Elçi. Daha sonra yurt dışına çıkış yasağı konarak ee, serbest bırakıldı. Ama bir baro başkanının tutuklanması ki e, 7 Haziran seçimleri öncesi biliyorsunuz Tunceli baro başkanı da aynı e, sıkıntıya maruz kalmıştı. O sözleri belki de bizim demokrasi içinde ne kadar gidebileceğimizi de gösteren sözler oldu. Dedim ya ben buna inanmıyordum. Kendisine de bunu söyleme şansım olmuştu. Şöyle e, doktoru, öğretmeni hemşireyi, polisi, askeri öldüren bir örgüt e, elbette terör örgütüdür. Terör örgütü dememe şansı yok. Ama bunu söyleyen Tahir Elçi şunu da çok iyi biliyordu ki aslında belki bölgede PKK tarafından en çok eleştirilen isimdi kendisi. Çünkü çok rahatlıkla PKK'ya yönelik eleştirilerini de sıralayabilen, sayabilen gerçekten bir barış adamıydı Tahir Elçi. Bir hukuk adamıydı, Hayat mücadelesinin tamamı insan hakları ihlallerine karşı savaşmakla geçmiş bir insandı ve ardında yüzlerce binlerce soru işareti bırakarak yaşamı veda etti. Şimdi bizlere düşen e, hukuka inanan demokrasi, adalete, özgürlüğe inanan biz insanlara düşen ardından gidip önce bu soruların yanıtlarını bulmaya çalışmak. Yani bunları aydınlatmak. Ee, birkaç tane büyük karanlık nokta var biliyorsunuz çatışmaya ilişkin o hani Tayyar Elçi'nin ölümüyle sonuçlanan çatışmaya ilişkin olarak çok fazla görüntü var elimizde ee, farklı kanallardan gelmiş defalarca izleyebildik hepsini bir şekilde ee, orada gazeteci Ahmet Şık da yazdı bunları hemen olayın arkasından şimdi birkaç tanesi çok öne çıkan sorular var biri şu ee, daha önceden Takip edildikleri bilinen iki teröristin bindiği ifade edilen taksiyi çevirmek üzere giden polisler neden öyle? Çırılçıplak adeta karşısına çıkıyorlar ve o iki polis de şehit oldu biliyorsunuz. Ee, neden? Yani içeride onlar olduğunu bildikleri halde neden böyle gidiyorlar? Daha sonra taksi denilen o teröristler, onu da soracağım. Neden oraya giden savcıya roket atıldı? Dedim ya işte hani Tahir Elçi'ye de bunu söyleme şansım olmuştu diye. Ben PKK terör örgütüdür diye bu nedenle de söylüyorum aynı zamanda. Oraya da geleceğiz şimdi. O teröristler taksiden indikten sonra neden e, Diyarbakır'da dört ayaklı minarenin olduğu, o basın açıklamasının yapıldığı yere doğru koştular? Tek sokak orası mıydı? E, o kadar ilginç ki, bir gazeteci olarak içimi çok yakan şeylerden birini de sizinle paylaşmak istiyorum. Muhtemeldir ki o gün... UNESCO Kültür Tarihi Mirası olarak adlandırılan o dört ayaklı minarenin önünde yapılan basın açıklaması yüzde doksan ihtimalle, yani bunu gazetecilik ve televizyonculuk tecrübemle söylüyorum, akşam haberlerinde göremeyeceğiniz bir haberdi biliyor musunuz? Muhtemeldir ki Tahir Elçi'yi akşam göremeyecektiniz haberlerde. Çünkü e, önem verilen bir haber olmayacaktı o. Yani e, kültür mirası olması, orada... Diyarbakır Baro Başkanı'nın bir açıklama yapıp, çatışmaları buradan uzak tutun, insanlık tarihine ait bu eserler demesi, hiçbirini görmeyecektik. Ama çok daha büyük bir haber oldu, Tahir Elçin'in ölümü. Sonra teröristler oraya doğru kaçtı. Ee, orada çatışma devam ederken önlerinden geçen 1,5-2 metreye kadar yaklaşmış teröristleri ateş edip vuramayan polisleri gördük dün öğleden sonra bir haber yayılmaya başlandı. Ee, bu arada o polisin dikkatim dağıldı açıklaması yaptığı söyleniyor ama hani dikkat o bölgede özellikle de e, yani terörün bu kadar yoğun olduğu bölgede Yasin Börü'yü kim öldürdüyse arkadaşlar laf sokmaya çalışmayın. Burada eğer Yasin Börü'nün hakkı da savunulmuş olmasaydı bugün bu yayını izlemiyor olurdunuz muhtemelen. Burası değil gidin başka yerde eğlenin böyle yapacaksanız. Burada onun da hakkı aynı şekilde savunuluyor. İnsan hakkından bahsediyorum ben. Adın, hangi partiye ait olduğunun, kime oy verdiğin benim için hiçbir, hiçbir değeri yok. Hiç olmadı. Zaten bunu anladığınız için bu yayını seyrediyorsunuz. O yüzden lütfen, lütfen boş boş konuşmayın burada olur mu? O polis dikkatim dağıldı açıklaması yapmış. Yani dikkat, özellikle de o bölgede çalışan bir polisin dikkati nasıl dağılır? Bu bir soru. İkinci soru. Ee, Görüntünün bir yerinde fark ediliyor. Sizler de fark etmiş olabilirsiniz muhtemelen. Mermiler sekiyor. Yani herkesin aklına şu geliyor muhtemelen. Üzer, üzerinde ateş edilen kişinin üzerinde bir çelik yelek var. Ve atılan mermiler de gerçek mermiler değil. Çünkü eğer gerçek mermi çekirdeği olsa onların saplanması gerekiyor. Ama sektiğini görüyoruz orada. Sonra polisin silah değiştirdiği gibi bir görüntü var fazla mesaiden zor şartlardan dağılır insan o da. Onu biliyorum. Onu biliyorum da can tehlikesi bu kadar fazlayken nasıl dağılır? Ben onu anlamıyorum. Hakikaten anlamayacağım da. Her neyse o polislerin önünden iki kişi geçiyor. Sadece bununla da kalmıyor. Az önce sevgili izleyicinin söylediği hikaye oluyor bu sefer. Olay yerine inceleme yapmak üzere savcı geliyor Cumhuriyet Savcısı. PKK roket atıyor bu sefer. Hani burada konuşmuştuk ya daha önce devlet hastanesinin diyaliz ünitesine bile roket atabilen bir örgüt. Elbette terör örgütüdür demiştim. Şimdi aynı ısrardayım hala. Orada madem bu olayın aydınlatılmasını bu kadar fazla istiyorsunuz. Neden rahat bırakmıyorsunuz orada çalışan hukuk adamlarını? İki gün bitti ve hala orada gerekli hukuki inceleme yapılmadı. Bugün gazetelerde dalga geçer gibi bir haber var. PKK ile çatışma bitip o bölgenin güvenliği sağlandıktan sonra Bölgede arama yapılacakmış. Ne bulunacaksa, Nasrettin Hoca fıkrası gibi, e, karanlıkta kaybettiğini ışıkta aramak gibi bir şey bu. Ne bulunması planlanıyorsa. Ez cümle, Tahir Elçi'yi bir kişi öldürmedi. Selahattin Demirtaş'ın sözleri çok doğru. Devletsizlik öldürdü. Evet, devletsizlik öldürdü. Devletin e, kendi gibi düşünmeyen insanlarına gösterdiği merhametsizlik öldürdü. Sevgisizlik öldürdü. Ama silah sıkan biri var <laughs> ve bu ölüm Grant Dink'in öldürülmesine çok benziyor maalesef. Gelişim süreci de çok benziyor. Yani önce cinayetin göstere göstere işletilmesi, ardından olayın bir sis perdesine büründürülmesi, hızlıca bir e, sanık, zanlı bulunup ortaya çıkartılması, onun ardından... Her şeyin tek kişiye doğru yönlendirilmesi, ısrarla kamunun kendi görevlerinin dava açmaktan çekinmesi, kaçınması, sonunda açılan davalarla ama üzerinden bu kadar yıl geçmişten su geç geçmiş, geçtikten sonra, bu kadar yıl sonra açılan davalarla hiçbir şey olmayan havanda su dövülen, ortada anlamsız milliyetçilik söylemleriyle gazlanmış, bol bol Türk bayraklığı, ne işe yaradığı bilinmeyen, ama hep gelip Devletin sevgisizliğine dayanan bir cinayet. Muhtemeldir ki Tahir Elçi cinayeti de aynı yöne doğru gidiyor. <laughs> aynı şeyi göreceğiz. Umarım olmaz ama maalesef <laughs> çok özür diliyorum. Aynı şeyi göreceğiz gibi geliyor. Yaratılan bu düşmanlık, toplumda yaratılan bu düşmanlık iklimi, toplumda yaratılan bu benden başka herkes suçlu olabilir. Bir tek ben olamam bu benden yana olanlar olamaz bakışı hepimizi aynı noktaya getirdi. Şimdi devletin incelemesine izin verilmeyen bir cinayet var ortada. PKK bir yanıyla devlet öldürdü diyor <laughs> ama olay yerinde hukuki inceleme yapılmasını engelliyor. Çünkü muhtemeldir ki bambaşka bağlantılar da çıkacak ortaya ama sadece o kadarla kalmayacak. Devlet içindeki yapılanmaların hala devam ettiğini görüyoruz. Tahir Elçin'in eşi PKK yaptı demedi. Bir sosyal medya aldatmacası mı diyelim. Ben de işim gibi PKK terör örgütü değildir, diyorum dedi Tahir Elçin'in eşi. Onun görüşüdür. Diyorum ya, aynı şeyi düşünmek zorunda değiliz. Bu demokrasi denilen, herkesin aklını mangalda kül bırakmadı ama çok da aslında sevilecek bir rejim olmayan bu sistemin, sevilecek bir değil çünkü başkasına tahammülü gerektiriyor ve başkasına tahammül edebilecek insan sayısı çok az bu ülkede. Görüyoruz işte her şey yani kadına şiddette tahammülsüzlük görüyoruz işte başkası kendi gibi düşünmeyene şiddette can ve erdemin yaşadığı olaylarda olduğu gibi kendisi gibi düşünmeyen adamı hapse attırmaya çalışmakta bütün bunlarda da görüyoruz. Şehitlere böyle yapılmıyor. Neden böyle yapıldı? Orada iki polis memuru şehit oldu. Ben de ısrarla diyorum ki bugün yayına başlarken önce o soruyu sorarak başladım. Mesela emniyet kendi içinde şu soruşturmayı yapmak zorunda. O bölgede hani dedim ya demin dikkatim dağıldı açıklaması yaptı o polis diye. Ee, kendi üzerine doğru koşan teröriste ateş edip vuramayan, bir buçuk metreden vuramayan polis. Peki, iki tane polis ve ikisi de tecrübeli polisler, kıdemli polisler anlatıldığı kadarıyla. Biri 20, biri 21 yıllık yanlış hatırlamıyorsam polis. ...polis memuru... Ee, ...iki gündür arandığı bilinen... ...o taksinin içinde olduğu tahmin edilen... ...iki teröristi... ...karşılamaya giderken... ...sadece elinde silah... ...onu yere doğrultmuş şekilde... ...üzerinde hiçbir şey yokken... ...koşup gider mi? Onları oraya kim yolladı peki? Bence bunu da araştırmak lazım. O iki şehit polisin... E, ...kanı yerde kalmasın diye... ...önce bu araştırmayı bitirmek gerekiyor mesela emniyette onu oraya kimler yolladı diye sormak gerekiyor. O insanlar canlarını niye kaybettiler orada diye sormak gerekiyor. Yani ölenin kimliğinin diğerinden üstünlüğü yok arkadaşlar. Hiçbirinin o Kürttü, o Türktü, bir AKP'liydi, biri, AKP biri HDP'liydi. Umurunda değil. İnsan, insan. Ölen insan, hapse atılan insan, acı çektirilen insan, sevilmeyen insan, üzerine basılan, aşağılana nakaret edilen insan kimliğini fark eder ki insan olarak görmediğim sürece yerde yatan insanın ranting olması, tahir Elçi olması, ben olmam, başka bir insan olması fark eder mi? Öldürülüyor, öldürülüyor insanlar. Tahir elçiyi kim öldürdü? Soru bu. O soru ortada duracak ama tekrar söylüyorum. Tahir öldüren bugün bizim de içinde bulunduğumuz, teslim olduğumuz hukuksuzluk düzeni maalesef. Diyarbakır'ı 90'lara, Silvan'ı 90'lara kimler döndürdüyse, döndürülmesine kimlerin emeği varsa onlar öldürdü Tahir Elçi. Yi. Tıpkı daha önce Rant Dink'i öldürdükleri gibi, tıpkı daha önce Turan Dursun'u öldürdükleri gibi, Necip Ablemitoğlu'nu öldürdükleri gibi, bu ülkenin düşünen, okuyan, yazan Uğur Mumcu'yu öldürdükleri gibi, bütün insanlarını Bahriye Uçuyor'a yaptıkları gibi, hepsini öldürenler aynı insanlar. 90'lara dönüş. Döndük 90'lara işte, Fusanter cinayetinin tarihi kaçtı, Vedat Aydın cinayetinin, alın size 90'lar. Ee, Türkiye bir yandan bununla uğraşıyor, bir, bir yandan da e, iki gazeteci arkadaşımız hala içerideler, e, Can Dündar ile Erdem Gül, onlar üzerinden aslında gazetecilikte tartışılmaya başlandı. Gazeteciliğin bugün çektiği eziyet tartışılmaya başlandı. Gazeteci örgütleri biraz beni şaşırtır ve şaşırmaktan sevindirir nitelikte aslında. Şekilde bu işin peşini bırakmamaya başladı. Güzel bir gelişme yaşanıyor. Can Verdem ve de içeriden kendilerini, kendilerini ziyaret eden kişilerle bizlere mektuplar yolluyorlar. O kadar ilginç bir şey ki Hani bunu ben söylediğim zaman insanlar çok anlamamış, kabullenmemiş olabilir. Dedim yani, Can Erdem'de arkadaşlarım benim. Erdem daha yakın arkadaşım. Hani oturup böyle iki tek atarak da dünyayı kurtardığım, sohbet ettiğim, muhabbet ettiğim arkadaşım. Dün içeriden öyle bir mesaj yollamış ki, hem bir yandan böyle gözlerim doldu okurken, dinlerken. Hem bir yandan da güldüm, ulan tam Erdem işte diye. Adı gibi erdemli bir adam çünkü. Sözlerin içinde şöyle bir şey söylemiş Erdem. Ya bizim yüzümüzden de gaz yediniz diye. Ee, Yüksel Caddesi'ndeki anmada, e, Erdemli'nin anmasında o gün oradan bir canlı yayın yaptım, görmüşsünüzdür belki periskoptan. Ee, o anma sırasında polis gaz sıktı. Şaşırtıcı bir şey değil yani bu, bu çok doğal bir şey hatta böyle bir anmada. Olmasa şaşırırım. Erdem hakikaten erdemli bir adam. İçeriden buna takılmış en çok yani içeride yatmak değil. Biz burada başka bir ustalığın peşindeyiz diyor. Hani e, Nazım'ın söylediği gibi ustalaşma süreci yaşıyor o içeride. Ama dışarıda böyle bir şey söylemiş ya bizim yüzümüzden de gaz yediniz diye. Böyle insanları attınız içeri. Böyle insanları attınız içeri ve buna ilişkin e, tarih demin bir izleyici e, yazmış. E, tarih bunları yazacak mı diye. Valla tarih e, her zaman savaşı kazananların e, söylediklerini yazar, güçlünün söylediklerini yazar ama her şey bittikten sonra kültür tanımlar içinde en sevdiğim şeydir, en sevdiğimdir bu. E, kültür her şey bittikten sonra geriye kalandır derler. İşte o yazacak, o kültürün içinde yazılacak bu. Biz görür müyüz? Onun kültür haline dönmesi için bizim görmememiz gerekiyor zaten, bizim de göçmemiz gerekiyor ama birileri görecek, birileri görecek. Darbe olacak mı? Olmayacak. İnşallah kimse darbe diye de düşünmeyecek bu ülkede. Darbenin her türüne, nereden, kimden gelirse gelsin karşıyız diye bağıracağız önce. Darbe hiçbir şeye çözüm değil. Türkiye'de yaşanan bütün darbeler 27 Mayıs ihtilali de dahil olmak üzere bakın. E, temel olarak solcuları ezmiştir bu ülkede. Üzerlerinden silindir gibi geçmiştir. Bırakın darbe yok, darbe diye düşünmeyeceğiz bile. Aklımızdan bile geçirmeyeceğiz bunu. Demokrasi, biz çözeceğiz. Bu ortadoğu halklarının durup durup kahraman arama, bir kahramana kendi geleceğini emanet etme fikrinden alışkanlığından vazgeçeceğiz. Bir de bir anma bugün için. Hasan Pulur öldü. 60 yıllık bir gazeteci dilek kolay. 60 yıl, 60 yıllık bir gazeteci. 1998 yılında o dönemde çalıştığım televizyonda. Televizyon için kendisiyle röportaj yapmaya gitmiştim. İstanbul'da Doğan Medya Center'ı yeni kurulmuştu. Ee, o da gazetede kendisine verilen işte o güzel renkli bir ofis, güzel bir ofisinde Orada çalışıyordu. Ee, mutsuz gördüm ben. Ee, röportajın bir yerinde sordum. Neden mutsuzsunuz diye. Dedi ki, e, ben eskiden Cağaloğlu'nda çalışırken, Yazıyı bırakırdım daktilonun üzerinde, çıkardım oradaki halıcılarla, beyaz eşya satıcılarıyla, çay ocağının garsonuyla, oturur birer çay içerdim, iki sohbet ederdim, biraz yeni açılırdı, dünya açılırdı, başka insanların da olduğunu hatırlardım. Gazeteciliğe böyle tepeden bir yerden bakmazdım. Ama bizi öyle bir yere getirip koydular ki, esnafla düşünmeden, esnafla oturup bir çay içmeden, onlarla konuşup dertleşmeden... Tekrar böyle medyanın anlamsız kuru yönü içinde bir gazete yazısı çıkartmaya zorlanıyoruz. Ben burada iyi bir iş yapılabileceğine inanmıyorum demişti. Medya plazaya bakışı buydu. Hakikaten ilginç bir insandı. Artık böyle türünün son örneğiydi elbette. Kalmadı çünkü o kadar eski yazar. Hani Burhan Feleğin Şeyhül Muharrer'in gazetecilerim kiri olarak adlandırdığı, adlandırıldığı dönemden kalmıştı insanlar. Ha buram deyince onu da anlatayım da üzerimde kalmasın. Röportajın bir yerinde masanın üstündeki böyle kağıtların üstüne koyulmuş bir ağaç. Ne sordunuz cevap vermedim bilmiyorum. Sileli kartal. Ne sordunuz bilmiyorum görmedim. O burası karışmış. Neyse onu çözeriz. Ee, böyle yuvarlak bir kağıt ağırlığı duruyor ama hiçbir önemi yok. Yani ilginç, şekil olarak da değişik değil, yapı olarak da değişik değil ve ee, çok sıradan bir şey. Masasının üstünde ona yer vermesine şaşırdım. Nedir bu diye. Dedi ki bunu bana Burhan Felek hediye etti. Allah Allah bu ya Burhan Felek. Esatçım, bak güzel kardeşim. Kaşları falan da aldırmışsın belli ki şekli yapmaya çalışıyorsun. Tamam ama burası değil yeri. Hadi git arkadaşlarınla kum kumda oynayayım beraber. Olur mu? Dikkati çekince ee, sordum. Hani kristal midir bu, öyle bir değeri mi var? Hayır dedi, Burhan Felek'in vermesi başlı başına bir diğer. Yani, neden? E, çünkü dedi Burhan Felek çok cimri bir insandı. Günahını vermezdi hiç kimseye. Bir gün benim yazdığım bir haberden dolayı çok mutlu oldu ve çıkarttı bana bunu verdi. O kadar sevindim ki aldım hemen götürüp çantamın içine attım geri isteyebilir diye. Çünkü hiç kimseye bir şey vermiş değil, vaki değildir demişti. Rahmetli İslam Çupi'nin e, o işte kağıt ağırlığını çok kıskandığını anlatmıştı buna. Hani şöyle bir şey canlandırın gözünüzün önünde. Şeffaf, e, plastikten biraz hallice, bugün bir benzerini 3 liraya satın alabileceğiniz bir şey. Değer bilmek, e, kadir kıymet bilmek, anı saklayabilmek, e, böyle bir şey sanırım. Hasan Pudur'u kaybettik Allah'tan rahmet diliyoruz onlara. Bir de bugünün son başlığı söylemezsem söylemezsem içim şişecek. Ee, 11 yıl sonra 17 Aralık 2004 zirvesinden sonra ilk kez Türkiye başlıklı bir zirve toplandı Avrupa Birliği tarafından. Ve o zirvede Türkiye'ye 3 milyar euro verilmesi önümüzdeki senenin ortalarında bu serbest dolaşımla ilgili e, müzakerelerin başlaması önümüzdeki senenin sonunda da 2016 aralığından itibaren de işte e, orada Avrupa'da artık daha rahat serbest dolaşım sağlanabilmesi gibi bir şey anlatıldı. En azından bugün gazetelere bunlar girmiş. Ama şunu unutmayın. Demokrasi dediğiniz işinize gelmeyin. Konuşanı engellemek mi? Soru sordum sadece. Hayır. Hayır öyle bir şey yok. Ben onları engellemiyorum ki. Küfredenleri engelliyorum. Küfredenleri. Bir de şu yumurta kafa gelenlerden haz etmiyorum. Hiç hoşlanmıyorum. <laughs> Yüzünü, kimliğini İsmini açıklayamayan adamın e, burada işi olmasına izin veremem. Burası benim çalışma odam. Ben kendi küçük hayatımı, küçük dünyamı sokmak istemiyorum o insanları. Bu kadar basit benim kararım. Ama bana <laughs> ikna olmadı ya da benim gibi düşünmüyordu hiç kimseyi engellemedim bugüne kadar. Hiç kimse. Tam tersine derdim o zaten. Mültecilerin Almanya'ya yıllık maliyet 8 milyar euro. Ben de onu söyleyecektim tam onu söyleyip bitirecektim. Bu zirvenin temel amacı Türkiye'nin serbest dolaşımı falan filan değildi. Bu işin hikayesi. Bu zirvenin temel amacı şuydu. Ben sana e, bana soru sorduğum için bazı insanlar engelledi dedi. O yüzden. Ya kim dediyse ona sorun kardeşim burayı meşgul etmeyin. Biz sana 3 milyar euro verelim sesini fazla çıkartma, şu Suriyeli mültecilere de aman diyeyim göz kulak ol Avrupa'ya gelmesinler. Az önce sevgili izleyicinin söylediği gibi yıllık maliyet orada 8 milyar euroyu buluyor çünkü. Bizde değil. Bizde çok daha ucuza halledilebiliyor. Çünkü o insanlar can güvenliği nedeniyle <laughs> Türkiye'ye girdikten sonra herhangi bir kente yerleşiyorlar. Trafik lambalarında yoksulluktan onlarca çocuğun arasında indiyip duruyorlar. Hele şimdi bu soğukta bu karda, bu kışta Kart daha başlamadı ama eli kulağındadır muhtemelen. Tayyip Erdoğan ifade özgürlüğünden içeri girdiğinde sesiniz neden çıkmadı? Ya bak işte şu an boş konuşmaya başladınız. Ne zaman girdi Tayyip Erdoğan içeri ifade özgürlüğünden? Tayyip Erdoğan'ın e, hapisten çıktıktan sonra memnu haklarının e, yani yasaklanmış haklarının geri alınması için kim mücadele etti? Sağcılar mı etti? Cumhuriyet Halk o zamanki genel başkanı Deniz Baykal'ın yardımıyla Tayyip Erdoğan milletvekili hakkını geri aldı. Ya bilmiyorsunuz, sallıyorsunuz. Hani Nihal Bengüs Karaca'nın ekranda salladığı var ya kulaktan duymuş, heh, bir yerden duymuş, abuk sabuk konuşuyor. Filmi korudan saçmaladığına ilişkin ifadeyi duyduktan sonraki yüz ifadesini gördünüz mü? Görün bence. Mutlaka görün. Boş boş konuşmasın kimse lütfen. Hani e, bu iş öyle yerlere Gidiyor ki o zaman neredeydiniz kardeşim Türkiye 3 milyar eurosunu aldı Sesini fazla çıkartmayacak Şimdi Suriyeli mültecilerin hayatı bu kış Daha da zorlaşacak çok zor bir Karakış bekliyor onları Ne diyelim umarız Biraz daha güzel bir hafta olur da Bu hafta en azından e, Hiçbirimiz bu kadar acı Bu kadar sıkıntı çekmeyiz Tahir kaybettik iki e, gazeteci arkadaşımız hapiste. Hasan Pulur üsteldi, kaybettik. İki polis şehidimiz var. Bu hafta hiç güzel gelmedi. Hafta sonundan hiç güzel gelmedi. Ama insanız biz. Enseyi karartmayacağız yine de. Yine de umuda, güzeli, aydınlığa bakacağız. Onu düşleyeceğiz, onu isteyeceğiz. Onun için mücadele edeceğiz. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, beni evlerinize konuk ettiğiniz için turuncu renkli kitabın adı nedir? Şu. Aa o Said Faik, hikayecinin kaderi. Ee, ya bugünler için iyidir ya, Sait Faik okuyun biraz, öykü okumakta fayda var. Beni evlerinize konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, çalışma odama konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim ama en çok değer verip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bu arada bir not, gazeteciler.com sitesinde, geçen hafta içinde... E Oradan sevgili Kübra ile bir röportaj yaptık. Hem alternatif medyayı konuştuk, hem medyanın bugünkü halini konuştuk, hem siyaseti konuştuk. Gazeteciler.com bugün yayınlanmış röportaj. Ben de şimdi sizden sonra, yayın sonra okuyacağım. Elbette ikinci yayını yaptıktan sonra. Beş dakika sonra gazetelere bakacağız. Gazeteler bugünü nasıl görmüş, ne var ne yok onları izleyeceğiz, konuşacağız. Konuşmaktan korkmayacağız. Patron kızar mı diye hiç tırsmayacağız. Çünkü bizde tırsacak bir patron yok. Evimin çalışma odasındayım. Sizler de oradasınız. Karanlığa kurşun sıkmıyorum. Bu yüzden de çok mutluyum. Yarım saat kadar sonra bu yayını medyascope.tv adresinden de izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Güzel bir gün, güzel bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.